Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Korksanız Mike'dan, o bizim olabiliriz diyor.
Bugün sizlerle birlikte Granny Practise Modda nasıl bitirilir onu göstereceğim.
Tom diyor ki onun bedenini görmek istiyorum. Tom var ya kaçırıyorsun sesini seviyorsun.
Vazoyu aldık. Banyoya koştuk. Şuradaki böyle bir bug yapıyoruz.
Ben hayaletlerden korkmuyorum diyor. Hayalet olduğunu nereden biliyorsun? Jenny de dalga geçiyor.
Gördüğünüz gibi şuradan tornavidayı hızlı bir şekilde aldık.
Çok cesursun diyor. Bunu doldurduğunu düşünüyorsun falan gibi bir şey söylüyor.
Daha 20. saniyesine gelmedik ya, tornavidayı elde ettik.
Ve bunun acı çektiğini görmek bana çok büyük zevk veriyor diyor.
Bug'lu olacak bu arada. Bu kullanarak şey yapacağım.
Tom da buna işte falan ediyor kafasına, bekliyorum sana falan diyor.
Hemen şöyle ya güzel değerli lazım olacak bir şey. Kapıdan kaçacağım.
Lisa bitirsin artık şunu yani, ne yapıyorsunuz diyor.
Safe key güzel. Kapıdan kaçacağım arkadaşlar bu arada.
Tom da diyor ki özür dilerim Lisa ama hani bu şekilde olmazdı.
Şurayı itelim.
Mike geri olmazdı diyor.
Buradan ne çıktı lazım? Evet.
Sarah da diyor ki onu tehdit etmen Mike'ı geri getirmeyecek diyor.
Hop. Hemen şuradan.
Yani ikisi birden kızlar birazcık Tom'u sakinleştirmeye çalışıyor. Lisa diyor ki doğru söylüyor yani sonuç itibariyle başka kimse ölmeyecek diyor.
Tamam. Karpuz çıktı, güzel. Bir şey çıkmadı çok.
Lütfen hani yeteri kadar şey döküldü, kan döküldü artık diyor, kendinize gelin diyor.
Kod çıksın. Çıkmadı. Çok hızlıyız.
Lisa devamlı bir ortayı toplamaya çalışıyor.
Çok hızlı olmamız lazım.
Arkadaşlar şarjım bitti, en heyecanlı yerinde. Kameranın şarjı bitti, o yüzden cep telefonu taktım. Şimdi oradan okumaya devam edeceğim. Bakalım nerede kalmıştık hikayede.
Master Key lan o güzel.
Şimdi Lisa Sarah'ya tekrardan yazıyor.
Lazım mı? Lazım. Hadi lan ne çıkıyor? Shotgun parçası.
Bu ayrı yazıyor yine aynı Sarah buradasın diyor.
Hiçbir şeye yaramaz bu arada.
Ben buradayım diyor. Ne oldu diyor.
Hadi bakalım.
Tom'a ulaşamıyorum diyor.
Hadi lan remote control special key güzel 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 güzel.
Lisa da yani aramalarımı cevap vermiyor, mesajlarıma cevap vermiyor diyor.
Hop şöyle.
Shit diyor Sarah'da.
Bu arada <clears throat> bazen işte şeyi arayın.
Bir şey olduğunu düşünmüyorsunuz değil mi diyor. Lisa da diyor ki yani Mike'ın olup bilmeyeceğini bilmiyorum ama olanlara sormak çok korktum falan diyor.
Bir attım şöyle Master Key. Bazen banyoda araba anahtarı çıkabiliyor yani aynen böyle.
Ama Mike asla ölmedi Sarah'da arkadaşlar.
Bazen şeyden banyodan çıkabiliyor.
Hala öldüğüne inanamıyorum diyor. Sanki gerçek değil gibi diyor.
O yüzden oraya da bakmayı tercih edin.
Biliyorum diyor Lisa da. Bunun kötü bir şaka olduğunu düşünmek istiyorum diyor.
Şöyle açalım burayı da. Ne çıktın lan?
Sanki bana Mike'la yaşayacakmış gibi hissediyorum diyor.
Weapon key. Tamam. Olsun.
Ama o gerçekten gitti diyor ve diyor.
Lan bir şey var orada. Shotgun parçası ya bir yürü.
Lisa yapma diyor Sarah da. Lütfen o yola girme diyor.
Yukarı çıkıyorum.
Bu gece diyor.
Yukarı.
Bu bizim hatamız değildi diyor. Gerçekten değil miydi diyor.
Hemen buradan weapon'ı aktif edelim.
O gece olanlar nedeniyle geri diyor.
Ha, remote control çıktı.
Neler bizim yaptıklarımızı bilmiyorum diyor.
Okey. O aşağıdan hammer çıkabilir.
Ve şimdi de diyor intikam almak için geri döndü diyor.
Burada araba anahtarı yoksa burada bir şey vardır.
O gerçekten diyor.
Winch handle güzel lazım.
Zamanlar olanlar hakkında çıkacak. Bu şekilde gösterdi tarafındayım.
Hemen şöyle aşağı atladık. Hemen şöyle açalım şurayımızı.
O bize o mu değil mi ondan bile emin değilim diyor.
Bakalım ne çıktı. Bir şey olmadı.
Başka kim bizi bu şekilde zarar vermek isteyebilir ki diyor Lisa.
Sende ne var? Bir boka yaramaz o. Hop olmadı.
Bilmiyorum diyor Sarah ama hayaletler gerçek değil diyor.
Bir. Unutmayalım onu. Hemen şuradan şu et çıktı ama yine de açacağım yani.
Muhtemelen biri bizimle dalga geçiyor, biri bize zarar vermek istiyor. Belki de odur diyor Lisa.
Yanlışlıkla açtım bu arada.
Ama eğer bu kişi gerçekten Jenny değilse o gece olanlar hakkında nasıl bilgi sahibi olabilir diyor.
Neyse sıkıntı yok. Açtık açtık. Hemen şuradan remote kontrolümüzü alalım.
Bilmiyorum diyor Sarah da. Buna hiçbiri zaten mantıklı gelmiyor diyor.
Aşağı winch handle'ı da alacağız.
Korkuyorum diyor Lisa. Tom için korkuyorum, bizim için korkuyorum. Sanki hani lanetlenmiş gibiyiz diyor.
Çok hızlı gitmem lazım.
Sarah da diyor ki biliyorum ben de korkuyorum ama şu anda panik yapamayız. Birlikte kalmalıyız ve ne kadar çok olursak hani o kadar sesli mantıklı diyor.
Winch handle'ı da alacağım. Ondan sonra kitabı alacağım.
Hani ne kadar çok olursak o kadar <laughs> güçlüyüz diyor ama karşınızda <laughs> hayalet var bebeğim.
Bu ablamıza vereceğim.
Çabuk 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 koş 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 koş. Kitap arama işlerine geliyoruz. Şuraları yine de lootlayalım yani, bir şey çıkıyor. Yok burada, okey.
Yolun açık olsun YKS'li.
Okey, kitap burada. Buradan Playhouse'da ver.
Anla, bilgiyle yönet.
Spark plug vermezsen olmaz anasını satayım ya.
Makineler.
Çok hızlı olmam lazım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Öyle ki gördüğümüzü, yaşadığımızı ve hislerimizi değiştirdiler.
Öncelikle selamun aleyküm ablam. Nasılsın, iyi misin? Hemen şöyle geçtik.
Ama bazı makineler insana insan olduğunu hissettirir.
Hızlı olmamız lazım. Oğlum ben bunu nasıl başardım ya? Dur hızlı. Şuradan bir küçülme bug'ımızı yapalım. Hemen şöyle hızlı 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 hızlı.
Alfa Romeo duygularımız olmadan sadece makine.
Hop. Buradan bir bok çıkmadı. Lazım bu.
Aa, Yokai var, Yokai.
Bu arada oradan araba parçası çıkarsa var ya çok kötü olacak.
<laughs> Evet diyor, doğru diyor, right diyor Lisa da. Keşke ne yapacağımızı bilseydim. Şu anda çok hani böyle şey hissediyorum diyor. Hani help me istiyor. Yardıma ihtiyacımız var. Sara da diyor ki tamam hadi Tom'a odaklanalım. Yani aramalarına geri dönmedi diyor. Ben de onu aramaya çalışacağım diyor. Lisa da diyor ki yine kahramanlık peşindesin Lisa bebeğim ve şu anda onun mekanına gideceğim.
Oğlum ya.
Onun evine gideceğim.
Aa,
Evde mi değil mi ona bakacağım diyor. İyi bir fikir diyor. Beni de bilgilendir diyor Sara.
Special key'imizi alalım.
Tamam diyor. Ve Sara diyor, evet diyor Sara da.
Aa, anahtara düşürdü, eyvallah kardeşim.
Lütfen dikkatli ol diyor Lisa. Sen de diyor Sara ve başka birisini daha kaybedemem diye devam ediyor Lisa.
Wheel Crank'i bulduk mu lan?
Ve Lisa oradan çıkıp Tom'a mesaj atıyor arkadaşlar tekrardan.
Wheel Crank'ı alacağım hemen hızlı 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 hızlı.
Tom neredesin diyor.
Ya da Wheel Crank'ı sonra alır mıyız?
Tom zaten cevap vermiyordu.
Evet, sonra alırız Wheel Crank'i.
Sara ve ben hani saatlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum ve ben şu anda senin evine geldim. Senin araban burada ama cevap vermiyorsun diyor.
Çok hızlı olmamız lazım.
Mike'ın başına gelen aynı hikaye yani.
Kodu da alacağız hemen hızlı hızlı. Hop eyvallah.
Lütfen ne olduğunu söyle.
Ne var orada, bir şey var mı?
Mike'a olanlardan sonra hani gerçekten çok korkuyorum.
Cogwheel var mıdır orada bir tane?
Başına bir şey gelecek diye korkuyorum diyor.
Gerçi cogwheel olsa ne olacak? Bir lazım olmayacak.
Güvende misin değil misin, iyi misin, bana haber ver lütfen diyor ama Tom'dan bir cevap yok.
Hammer burada, çok güzel. Çok güzel.
Ve sonra cevap gelince en sonunda Lisa diyor.
Umurumda değilsin bitches.
Tatlı tatlı Lisa, sweet sweet Lisa ve biz biliyoruz ki bu aslında Tom değil. Jenny diyor Lisa, ama konuşması anlayın gibi.
Bak denedik.
Tom nerede, ona ne yaptın diyor. Henüz hiçbir şey yapmadım diyor.
Şurada bir bakacağım bakalım.
Onun zamanı gelecek diyor.
Çok hadi ya.
Hayda.
Hadi birader.
Onların hepsi diyor başlarına gelecek şeyleri hani gelecek, başlarına gelecek şeyler var ama diyor zamanı geldiğinde ve ben de en önden başlarına gelecek şeyleri izleyeceğim diyor.
3. Ya adam ol oğlum, adam ol.
Bunu neden yapıyorsun? Neden hani bırakıp gitmiyorsun beni?
Amına koyayım, nasıl gördün ya?
Neden bu işin peşini bırakmıyorsun diyor Lisa. İşin peşini bırakmak mı diyor? Beni bıraktığınız gibi mi diyor geride. Herkesin cezasını verdi.
Kolay gelsin bitches.
Pislik ve kanlı bir şekilde yerde yatarken beni bıraktınız diyor.
Bir de hemen hızlı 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 hızlı.
Lisa diyor ki bu bir kazaydı. Kimse sana zarar vermek istemedi.
Cutting pliers.
Ama ben zarar gördüm Lisa diyor. Ve öyle yaşamaya devam ettiniz, hayatlarınıza devam ettiniz.
Sanki biz kullandık ya.
Yani beni öldürdü ve onu bıraktınız diyor.
Ya
Var olmadı.
Diyor. Sonra diyor ki bu doğru değil. Asla seni unutmadım asla diyor. Bunlar güzel kelimeler diyor. Bazı güzel kelimeler ama diyor boş diyor yani. Hepinizin içini görebiliyorum. Hepinizin sırlarını biliyorum diyor. Sizin sırlarınızı da asla susturmayacağım diyor. Yani gerçek ortaya çıkana kadar durmayacağım diyor. Lisa da diyor ki polis de hani gerçeği ortaya çıkartacak ve bunu kimin yaptığını, gerçekten kimin yaptığını ortaya çıkartacak.
Hızlı gitmem lazım. Hemen hızlı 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 hızlı.
Ve Jenny'nin hala Jenny olduğunu düşünmüyor bence. Mike'ı kimin öldürdüğünü bulacaklar diyor. Sadece diyor bu bir alt metnini diyor yani bir şekilde çözülecek diyor. Ve diyor ki Jenny de aa Lisa bebeğim çok tatlısın diyor.
Hoppa, al bunu, anladınız.
Polisin beni durdurabileceğini mi düşündün diyor. Beni hiçbir şey durduramaz diyor. Ben intikamımı alana kadar durdurulmazım diyor.
Açılmıyor ayağım.
Lisa diyor ki lütfen Jenny, şu anda kızgınsın, bunu anlıyorum. Sana olanlar korkunçtu, anlayamazsın tabii ama bize zarar vermen hiçbir şey değiştirmeyecek diyor.
Master Key, kod ve padlock key kaldı.
Ve seni de geri getirmeyecek diyor. Doğru, haklısın diyor Jenny de. Beni geri getirmeyecek ama en azından benim hissettiklerimi anlayabileceksiniz falan gibi bir şey söylüyor. Ben karanlıkta çürürken diyor.
Çarkan parçası yaramaz bir şey.
Jenny lütfen diyor. Merak etme Lisa. Sen onlar gibi değilsin. Sen bana ihanet etmedin.
Lazım mı? Cogwheel bir işe yaramaz.
Beni gömmedin. Var olan bir suçu görmezlikten gelmedin. Bu senin hani suçun değildi. O zaman neden ben de senin hani hele doktorayım ben deliyim diyor.
Wheel Crank'i bulmamız lazım bizim.
Niye seni hedefleyen bir diğerleri gibi bana davranıyorsun demek istiyor Lisa burada.
Bizim Wheel Crank'ı bulmamız lazım.
Neden bana da acı çektiriyorsun diyor. O tatlım, sen henüz acı çekmiyorsun.
Bir de kodun nerede olduğunu biliyorum. İnşallah da oradan çıkar bu arada.
Sen Grand finalisin diyor. Büyük finalsin diyor. Nasıl yani?
Bu videoyu, ilk videomu Granny'yi bitiremeyenler için çekeyim dedim.
Yapmayacaksın Jenny diyor Lisa. Bunlar ne istiyorsun diyor. Sadece izlemeni istiyorum diyor Jenny de.
Açıl kankam.
Sevdiğin her şeyi izleyebileceksin.
Hoppa. Ya anam.
Sevdiğin her şey benden alınırken diyor. Çok böyle korkunç cümleler kuruyor. <laughs> Şiirsel arkadaşlar. Senin için geleceğim ve sonsuza kadar birlikte olacağız karanlıkta. Sen deli misin diyor Lisa'da.
Wheel Crank nereden çıkıyor kankam?
Hayır deli değilim, ölüyüm diyor. <laughs> Ben ölüyüm, burada fark var diyor. Deli değilim, ölüyüm diyor yani.
Spark plug.
İkisi farklı şeyler diyor. Bunu yapmana izin vermeyeceğim diyor. Başka birisini daha öldürmene, başka birisine daha zarar vermene izin vermeyeceğim diyor. Beni durduramazsın diyor Jenny'de arkadaşlar. Kimse beni durduramaz. Ben ölüm, acının ötesindeyim, ölümün ötesindeyim diyor.
Dur lan dur.
Ben sizi sonsuza kadar ağlayacak olan kabusum diyor. Go to hell diyor. <laughs> Lisa da cehenneme git diyor. Jenny de diyor ki o tatlım ben zaten oradayım. <laughs> Of ya şaka gibi. Düşünsene bir hayalet böyle korkunç. Sara yine gruba geliyor arkadaşlar.
Çok kalk yapacağız burada.
Diyor ki arkadaşlar bir paket aldım. Geri dönüş, yani dönüş adresi yok. Yani nereden geldiği belli değil. Lisa diyor ki açma, geri gelen olabilir diyor.
Peki ya Tom'la alakalıysa diyor Sarah da ve ya onu diyor hani aldıysa götürdüyse bir yere diyor. Sarah lütfen açma diyor. Michael olanlardan sonra daha hani bu işi şansa bırakamayız diyor yani. Ne olur ne olmaz diyor. Bilmek zorundayım, özür dilerim ve açacağım diyor.
Nasıl değiyorum mesela ona?
Bekleyin falan diyor, durdurmaya çalışıyormuş. Ve Sarah diyor ki aman tanrım bu bir telefon, Tom'un telefonu. Lisa da diyor ki what, are you sure? Bundan emin misin diyor. Sarah diyor ki evet eminim onun telefonu.
Ya yürü. Tam nereden çıkacağını biliyorumdur inşallah.
Ekranı kırılmış ve üstünde kan var diyor. Kan mı diyor. Okey, panik olma diyor. Bu hani bir anlama gelmeyebilir diyor.
Şurada kod, evet.
Tabii bir anlama gelmeyebilir diyor Sarah da. Tamamen şey olmuş diyor.
İnşallah kanalizasyondan çıkar ya.
Kan olmuş diyor.
Onun içinde gideceğim.
Nasıl bir anlama gelmeyebilir diyor. Bu diyor kesinlikle Tom'un kanı.
Bu arada arkadaşlar işimizi yani kapıdan kaçmak için lazım olan şeyleri de söyleyeyim şu dakikada.
Lisa da diyor ki bunu bilmiyoruz henüz. Bu diyor sahte de olabilir, sahte kan da olabilir. Bu sadece hasta birisi bizi korkutmak için de yapıyor olabilir.
Chain cutter, şu yeşil veya cutting pliers arkadaşlar.
Sarah da diyor ki ya öyle değilse, ya Jenny Tom'a da zarar verdiyse asla kendini affetmez diyor.
Kod, padlock code, master key, padlock key, çekiç.
Bu senin suçun değil diyor. Hiçbiri senin suçun değil diyor.
Bu kadar.
Gerçekten değil mi diyor Sarah da. Bunu sonuçta biz başlattık diyor.
Hemen şuradan alayım ben tornavidayımızı.
O gece ormanda Jenny'nin ölümüne sebep olan insanlarız diyor. Ve şu anda o geri döndü ve ödememizi istiyor. Yani yaptığımız hataları bize ödetmek istiyor. Lisa diyor ki Sarah beni dinle. Jenny öldü ve ghosts aren't real. Emin misin dedi. Hayaletler gerçek değildir diyor. Bu başka birisi bizimle şaka buluyor, dalga geçiyor diyor yani. Bizi korkutmaya çalışıyor diyor. Sarah da diyor ki ne yapmaya çalışıyorsa işe yarıyor çünkü çok korkuyorum diyor. Tom için çok korkuyorum, bizim için çok korkuyorum ve aklım şaşıracak gibi hissediyorum diyor.
Bir şey diyeceğim. Vallahi buradan padlock key çıkmazsa bir küfür ederim. Vallahi bir küfür ederim.
Lisa da diyor ki biliyorum ben de çok korkuyorum ama ayrı düşemeyiz.
Geliyor.
Yapmak istediği şey bu diyor. Sarah da diyor ki yani ne yapabiliriz Lisa o zaman? Onu nasıl durduracağız diyor.
Ya siktir aman.
Lisa diyor ki bilmiyorum ama bunu çözeceğiz ve hep beraber çözeceğiz, söz veriyorum diyor. Okey haklısın falan diyor Sarah da işte arkadaşlar. Yani güçlü kalmalıyız, birlikte kalmalıyız Tom için falan filan diyorlar.
Hadi oğlum ya, padlock key ver bitsin ama.
Sarah diyor ki onun telefonunu hani şey yapacağım, kontrol edeceğim ve böyle gitmiş hani ne yapmış onu belki ortaya çıkartabiliriz ve nerede olduğunu bulabiliriz diyor arkadaşlar.
Senin cogwheel'ı nasıl sıçayım ya?
Ve bakalım ne olacak, daha yarısına geldik.
Ananı avradını altıma sıçtım. Altıma bıraktım şu anda.
<laughs> Neyse devam ediyorum. Ona ulaşmaya çalışacağım diyor Lisa.
Kanka wheel crank yok.
Herhalde evine falan gitti zaten diyor.
Bak wheel crank yok.
Zaten gitti ve yok yani.
Wheel crank çıksın güzel olacak.
Buralarda bir yerde olmalı diyor. Sarah da diyor ki umarım doğru söylüyorsundur, umarım haklısındır. Umarım onu bulursun diyor.
Kanka wheel crank nerede?
Ve bilinmeyen bir numaradan Lisa'ya mesaj geliyor. Daha eğlenmeye başlamadım mı diyor. <laughs> Lisa da diyor ki bu kim? Kim olduğunu biliyorsun. Biz eski arkadaşlık hatırladın mı diyor. Lisa da diyor ki Jenny. Jenny ne istiyorsun? Tom'a ne yaptın diye soruyor. Hemen konuya girdim diyor Jenny de. Senin hakkında bunu çok seviyorum zaten diyor Lisa.
Vallahi küfür edeceğim ya.
Senin bu özelliğini çok seviyorum.
Üf.
Diyor, boş yapmıyorsun, direkt konuya giriyorsun diyor.
Ben vallahi küfür edeceğim.
Lisa diyor ki bu oyunlar artık yeter, yapmıyoruz.
Will Crank burada. Evet. Will Crank burada, hadi lan. Oradan karpuz veya Playhouse çıksın.
Tom nerede? Gergin gözüküyorsun ve Tom hakkında endişeleniyorsun diyor Jenny de.
Playhouse'dan da Padlock Key çıkabilir.
Lisa da diyor ki tabii ki oğlum endişeleniyorum.
Yani.
Seni diyor manyak ne yaptın diyor.
Hadi oğlum ya.
Ne diyor?
Ya bak kar rüyanda mı gördün amın?
Halbuki hiçbir şey yapmadım diyor Jenny. Diyor. Hayatta mı diyor, cevap ver bana diyor. Jenny de diyor ki şu anda hayatta ama just for now, yani sadece şu an için ama bundan sonrası için hiçbir söz veremem diyor. Yemin ederim ki Tanrı'ya ona zarar verirsen ne yaparsın diyor.
Hadi Oruç'un evladı, Roman evladı.
Beni mi öldürürsün diyor. <laughs> Ben zaten ölüyüm diyor. Senin küçük arkadaşlarının. Lisa diyor ki efendim cezalandırıyorum ama benim hareketim hiçbir alakam yok diyor. Ben nereden bileyim? Şimdiye kadar hiçbir şeyden haberim yoktu diyor. Jenny de diyor ki haklısın, hiçbir şey bilmiyordun. Çünkü sana yalan söylediler yıllarca ve sen onlara arkadaşım dedin ama sana yalan söylediler.
Playhouse.
Bunlar parazit
Hadi sekter Oruç'un evladı. Hadi oğlum ya, bitti, hadi buradan bak. Çıkmazsa buradan Padlock Key küfür ederim. Yemin ederim küfür ederim buradan Padlock Key çıkmazsa ya. Buradan Padlock Key çıkmalı. Burada da bug yapacağız bu arada. Buradan tam girecekken kalkma tuşunu yapıyoruz. Ha, böyle olmamız lazım. Padlock Key, Padlock. Sonunda. Sonunda aga. Oyun bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pratik modda bitiriyoruz oyunu. Gerçekten kolay mıydı? Ne kolaydı ne de zordu. Şöyle bitirdik oyunu. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım bu video şey olmuştur. Yararlı bir bilgi olmuştur arkadaşlar. İlk videomun hatırına bu videoyu yapmak istedim. İnşallah bunu da artık bitirirsiniz. Görüşürüz.